Evet dostlar, bugün Madra Dağı eteklerindeyiz. İvrindi Madra Dağı. Kozak Yaylası'na doğru Ramazan Hoca'nın rehberliğinde gezeceğiz buralarda. İlk durağımız alabalık tesisleri oldu. Ama devam edeceğiz tabi. Kıranlı Yaylası'na gideceğiz. Oradan birkaç tane daha köye gitmeye çalışacağız Kozak Yaylası'ndaki. Ondan sonra turumuzu bitireceğiz. Haydi başlayalım. Oh maşallah.
Dalından kiraz. Mis gibi.
Al bir kekik de. Evet Ramazan, kekiği buldun yine. Ha? Balığın üstüne mi serpiştireceğiz?
Aynen, güzel güzel. Doğal kekik.
Madra Dağı kekiği bu da. Harika. Biraz toplayalım.
Ramazan Hocam, Madra Dağı'nın güzelliklerini gezmeye devam ediyoruz. Efsane bir yer. Çok güzel. Bakalım daha neler göreceğiz. Devam.
İnşallah Fatih Hocam.
Evet, kestane ağaçları arasında yolculuğumuza devam ediyoruz. Zirveye doğru. Ramazan Hoca tabii her yeri bildiği için. Ne oluyor Ramazan orada? Aa, evet. Ağacın gövdesinden çeşme. Havaya, evet. Arkadaşlar, arkamda gördüğünüz şu Keltepe, Mayatepe dediğimiz bölge Madra Dağı'nın en yüksek zirvelerinden birisi. Tam karşısı. Şu anda zaten İzmir il sınırları içerisine girmek üzereyiz. Kozak Yaylası'na doğru geçeceğiz. Devam ediyoruz yolculuğumuza. Böyle şeyleri de ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin birader.
Hoş bulduk. Nasılsınız abiler?
İyi Allah'a şükür.
Ota basmayan. İyi. Çıktık öyle Balıkesir'den. İvrindi, İvrindi'den Kozak Yaylası'na doğru.
Tabii ya, ölüm mü dünya bu dünya?
Aynen amca.
Gezeceksin ya. Ölüm mü dünya ya?
Şimdi biz nereye gidelim amca?
Kıranlı köyünden mi?
18 yaşında delikanlıydım. Baka 53-54 yaşına girmişim. Ne zaman geçmiş bu dünya?
Ay.
Allah Allah.
Biz şimdi ne tarafa gidelim?
Kıranlı'ya bu taraf yoldan
Kıranlı'ya mı gidiyoruz?
Bir tarafa canınız ister sonra alabalık yolu var şurada yukarıda karası.
devam ediyoruz.
Oradan geliyoruz. Alabalık yolundan geliyoruz.
Kıran Yaylası'na gidin.
Kıranlı'ya doğru dayanın ya.
Oradan dönün.
Karaveliler, Karavelilerden sonra Kozak Yaylası oluyor değil mi aşağısı?
Veredin Çamavlu'ya. Çamavlu'dan Tekke.
Kozak Yaylası'na iniyoruz aşağı.
Gürcoluk Yaylası var.
Oradan Bergama'ya.
Tamam, bizim Kozak Yaylası, Bergama değil de Kozak Yaylası.
Kozak
Gürcoluk Yaylası.
O zaman Kıranlı, Karaveliler, Kozak Yaylası.
Yaylası işte bu yolu takip edeceksiniz siz. Aynen. Aynen. Aynen.
Yukarı Çamavlu'dan Tekke Yaylası'na gidin Gürcoluk tarafına. Gezin o dağlar.
Dağları.
Tabii. Gezmeye çıktıysanız.
Gezmeye çıktık.
Dağlar güzel ya asıl ya. Köyleri boş ver.
Dün geleydiniz, dün burada bir piknik vardı. İsmail bir oğla kaldıydı Musamettin'den 100 milyona besledi, büyüttü. Erol Efe'den gizli kesmişler.
Burada ha?
Kestir, Bergama'da kesmiş gelmiş. Ya alacağız oğla.
Burası İzmir sınırı mı şimdi?
Burası Kıranlı Yaylası.
Ona ben
İzmir il sınırı değil mi?
Aynen İzmir'e bağlı.
şey.
Evet, Kozak Yaylası'na geldik şimdi. Yılkı atlarını gördüm. Drone'u uçuracağım bakalım yakalayabilirsek yılkı atlarını da çekmeye çalışacağım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın amca?
Sağ ol.
Kozak Yaylası'na gezmeye geldik.
İyi güzel.
Yalnız eski havası yok gibi sanki yaylaların.
Yok yok, yayladan hiç havası yok şu an.
Nasıl çamların durumu?
Çamların durumu bozuk bu sene de yok.
Allah Allah. Ne yapıyorsunuz bu kozalaklardan?
Çamlar yok. Bu kozalakların içini çıkarıyorduk. Seriyorduk yazın. Şu günlerde. Ondan sonra fıstığını satıyorduk.
Reçeli pekmezli bir şeyler söylüyorlardı kozalakla ilgili.
Onun tatlısı oluyordu.
Yapıyor musunuz burada?
Yapıyorduk.
Ama eski şey yok yani artık.
Yok yok şimdi.
Eski havası yok.
Yok hava.
İklimden dolayı mı? Neden böyle oldu bu?
İklimden dolayı.
Allah Allah. Bir de çamların boyu kısa geldi bana. Bodur. Buradaki mesela daha İvrindi'deki Madra Dağı'ndakiler öyle değil.
Evet.
Yüksek.
Evet. Bunlar bu da yaşlı değil.
Ha, genç bunlar.
Bunlar genç.
Evet. Devam edeceğiz bakalım.
Evet, Madra Dağı eteklerinde bir dağ alıcısındayız. İvrindi'de sürprizler bitmiyor. Değil mi gençler?
Evet abi.
El sallayın bakalım kameraya.
Selamünaleyküm.
Değirmen başının gençlere el sallayın.
Dolu dolu olmuştu.
Evet arkadaşlar. Madra Dağı Kozak Yaylası gezimizi tamamladık. Biliyorsunuz alabalık almıştık Madra Dağı eteklerinde. Şimdi onu pişireceğiz. Kara çaydanlığı da koydum ateşin üstüne. Çay demleyeceğiz. Ve günü tamamladık. Tamamlıyoruz. Güzel, eğlenceli bir gezi yaptık. Biraz da yorucuydu tabii. Haziran ayında olmamıza rağmen rüzgarlıkları hiç çıkaramadık üstümüzden. Özellikle Madra Dağı etekleri çok serindi. Ve bitirdi. Evet, Ramazan geldi mi?
Geldi geldi.
Balıklar geldi. Şimdi alabalıkları pişireceğiz. Sonrasında afiyetle yiyeceğiz. Çayla beraber. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.